Selamünaleyküm güzel yavrularım. Ramazan akşamlarımızda iftar sofralarımız sevgiyle, muhabbetle kurulur. Biz de sizlerle birlikte iftar sofralarımıza pide hazırlayalım mı? Hadi başlayalım o zaman. Öncelikle malzemelerimizi sizinle paylaşmak istiyorum. dört buçuk su bardağı un, bir su bardağı su, bir su bardağı süt, bir yemek kaşığı instant maya, bir yemek kaşığı toz şeker, iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tuz. Evet, pidemizi yapmaya başlıyoruz. Bu arada yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de yiyiniz, içiniz, israf etmeyiniz buyuruluyor. Evet, hazırlıklarımızı yapacağız, pidelerimizi yapacağız ama yeteri kadar yapıp israf etmeyeceğiz. Başlayalım pidemizi yapmaya. Her hayırlı işimizin başı Bismillahirrahmanirrahim'di. Yiyeceğimizi yaparken de gene aynı şekilde besmelemizi çekiyoruz. Şimdi malzemelerimi, suyumu, sütümü, mayamı ve şekerimi kabıma alıyorum. Bunları karıştırdıktan sonra üzerini örtüyle örterek on dakika bekliyorum. Evet, dinlendirdiğim malzemelerimin üzerine unumu, yağımı ve tuzumu ekleyeceğim. Yoğurduktan sonra bir saat dinlenmesi için onu kenarda bekleteceğim. Evet, hamurumuz dinlendi. Hamurumu açıyorum. Oo, çok güzel mayalanmış. Hamurumdan iki tane pidem çıkacak. O yüzden hamurumu yoğurduktan sonra iki parça ayıracağım. Evet, hamurumu iki parçaya ayırdım. Bir parçasını daha önceden yağlamış olduğum tepsimin üzerine alıyorum. Eğer ki sizin evinizde yağlı kağıt varsa onu da kullanabilirsiniz.
Pidemiz tepside de dinlendi. Şimdi üzerine sürmek üzere malzememi hazırlıyorum. Malzemelerim ne? iki yemek kaşığı yoğurt, bir yumurta sarısı. İkisini karıştırıyorum. Ve pidemin üzerine sürüyorum. Ben üzerine susamla süslemeyi tercih ettim. Ama siz çörek otu da kullanabilirsiniz. Hatta evimizde malzemelerimizi yapmak yerine fırından da hamur temin edebilirsiniz. Ellerinize sağlık güzel yavrularım. Afiyet olsun, şifa olsun inşallah.